Şemsettin amcayla birlikteyiz. Güzel bir şiir okuyacak. Tüm gurbetçilere gelsin. İyi seyirler.
Teşekkür ederim. Evet, kızımın işte e, edebiyat öğretmeni, Türkçe öğretmeni demiş ki deşifre o herkes yarın deşifre olmayan bir şiir hazırlasın getirsin demiş e, ozanlardan.
Evet.
Baktım Canan uğraşıp duruyor. Dedim ki ne yapıyorsun kızım, niye uğraşıyorsun kitaplarla? Dedi ki baba böyle böyle öğretmenimiz bunu söyledi hoca. Dedim tamam ben yazayım. Dedim ki çocuğum şükreyle Türk olduğuna tarihe şan veren destanımız var. Çalış, didin, yarınını hazırla, Hakka bağlı olan imanımız var. Biz Türküz, canımız kurbandır yurda. Aslan pay vermez ki çakala kurda. Kore'de, Kıbrıs'ta, Karaburun'da tarihe şan veren destanımız var. Yavuzları, Fatihleri sen tanı. Atamız kurtardı güzel vatanı. Çanakkale, Dumlupınar Meydanı, şan ve şeref dolu meydanımız var. Canan'ın dedesi almış ünvanı, İzmir'de denize dökmüş Yunan'ı, Kore'ye, Kıbrıs'a giden amcanı, bu vatan uğrunda payanımız var. Şemsi der dileğim Türklük var olsun, dünyalar durdukça payidar kalsın, millet hür yaşasın, refaha dalsın, buna layık olan her yanımız var. Teşekkür ederim.
Şemsettin amca ağzına yüreğine sağlık. Seni izleyen gönül dostlarına ne söylemek istersin buradan?
Vallahi ben bütün bütün gurbette olan dostlar, kardeşler, hemşeriler, köylülerimin e, önce mübarek Kurban Bayramı'nı en içten e, muhabbetlerimle, sevgilerimle kutlar. Allah'tan sağlık, mutluluk, huzur dolu günler dilerim.
Teşekkür ederiz amca, sağ olasın.
Evet.